Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait zırhlı sevkiyat gemisi, Yunanistan'ın Dedeağaç Limanı'na yanaştı. Gemide çok sayıda helikopter, tank, zırhlı araç ve çeşitli askeri malzeme bulunuyor. Peki, Amerika'nın Dedeağaç çıkartması ne anlama geliyor? Eski Hava Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Dairesi Başkanı Gürsel Tokmakoğlu, CNN Türk'e anlattı. Burada temel konu Ukrayna'nın NATO'ya dahil olmasıyla ilgili sürecin son noktaya gelmiş olması. Yani bu bütün yığına kullanmanın asıl sebebini ve yapılacak olan tatbikatları bütünüyle incelediğimizde karşımıza Ukrayna'ya ilgili NATO'nun tabi onun arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir pozisyon alma sürecine girdiğini görüyoruz. Tam karşılığında da Rusya tarafından Ukrayna'ya yönelik olarak söylenen sözler var. Bunların en başında da eğer Ukrayna NATO'ya girerse bunun bedeli olur denmişti. Daha dün Lavrov da böyle bir açıklama yapmıştı. Şimdi temel konu bu. Ama baktığımızda Türkiye'yi de ilgilendiren konu şu, başka şekilde açıklanabilir. Bu 2013 yılında verilmiş kararlara istinat ediyor ki İsrail'den Balkanlara uzanan bir hat çizdiler. Yani İsrail, Kıbrıs Rum kesimi, Yunanistan ve Balkanlar. Balkanlar diyorum çünkü burada Yunanistan, Romanya, Bulgaristan bunların hepsi o tarihte işaret edilmişti ve Amerika Birleşik Devletleri bu bölgeye yeni bir güvenlik hattı oluşturuyor şeklinde değerlendirmiştik. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.